Abi ne konuşayım ben şimdi? <laughs> Ben anlamam ki o işlerden.
Ne yapıyorsun abi sen onu at.
Şimdi abi.
Hani birden ufak kalması bir şey değil. Onu bir şekilde
Yoksa güzelim ahşabı gizledikten sonra buraya koymanın hiçbir mantığı yok.
Hiç önemi yok. Arabayı devamlı havalar bitmesin diye ve akü bitmesin diye çalıştırıyoruz. Serdar'cığım öğlen tatilinde geldi. Sağ olsun. Şu anda mazot basıyoruz.
Evet Hakan abi.
Abi ne olmuş? Fiyat 17 litre geldi. 200 liralık mazot ya. Hadi bakın.
Abi ne konuşayım ben şimdi? <laughs> Ben anlamam ki o işlerden.
Ne yapıyorsun abi sen onu at.
Şimdi abi tuvaletin tavanını keseceğiz. Buraya ahşap tavan koyacağız. Tabii bu elektrikçinin kablolarını da kollamak şartıyla. Yoksa elektrikçi bizi vurur.
Mutfağa koydun zaten. Bağladın da.
Evet abi.
Mutfağı arkadan sikayla yaptın. Alttan neyle yapıştırdın abi?
Abi alttan da sikayla yapıştırdık. Aynı zamanda zemine vidaladık onu.
Tamam. Artık canını almış konu.
Evet abi.
Bu dolabımız arka camın önüne gelecek dolap. Çok büyük geldi. Yani benim ayaklarımı sıkıştıracak gibi. Şimdi Şeref kardeşimiz onu ufaltıyor. Şeref niye ufalttık abi? Niye ufalttık?
Yükseltmemiz gerekiyordu.
Kim sığamadı? <laughs>
Hakan Bey sığamadı oraya.
Sığamadık.
1.92 boy.
Evet, 1.92 boyla sığamadığımız için tekrardan bir operasyon yaptık. Yunus Usta bize kızdı ya.
Efendim abi?
Yunus Usta çok kızdı bize değil mi? Kestik diye.
Yok, yok abi yok. Kızılır mı?
<laughs>
Senin kullanımına göre, rahatlığına göre olacak.
Eyvallah.
Olur mu abi öyle şey?
Boynu. Nasıl boynu? Bu boynu.
Küçülttüğümüz yatağın ucundaki yani karavanın iskele taraf diyorum. Karavanın sol tarafındaki dolap. Şimdi ne yapıyorsun Yunus Usta?
Abi şimdi bu tuvaletle şeyin kapılarını yapıyoruz. Yatak odasının masiflerini yapıyoruz abi.
Masif deniyorsun.
Abi kapıları bitirdik işte, şimdi zımparalarını yapıyoruz. Menteşelerini açacağız. Yarın sabah da inşallah yerine montajını yaparız Hakan abi.
Hadi eline sağlık.
Eyvallah abi, sağ olasın. Daha sonra da camlara devam ederiz inşallah.
Bu tuvaletin kapısı değil mi?
Bu tuvaletin ki abi.
Evet.
Şu diğeri de yatak odasının kapısı.
Yatak odasının kapısı. Şimdi bu uçtan buca kaç geldi abi?
125 abi.
Kaç?
225.
225. Buradan al abi. Yok, tampona evet.
Tampona kadar. 165.
165 tamam. Şimdi, şu evet yok tavandan camı ölç abi.
Bu tavandan mı? Tavandan cam.
Ha buradan evet orası kaç yaptı? Bak 120.
120.
Aşağısı kaç yaptı? Şu aşağı sıra. 120. Yok yok buraya kadar.
Ha.
Buraya kadar 70.
70.
Alt parça
Alt parça. 70 abi.
70. Ver abi. Kaç metre orası? 3 metre.
Şöyle 3 metre abi.
Gel abi.
Gördüm abi.
Böyle geldik.
Az daha çek abi. Çek. Tamam abi. Şöyle.
6.
Şurası abi.
Burası kaç?
1 metre.
1 metre. Şuraya ölçelim. 2,20'dir.
2,20'ye.
Buradan tampon ölç abi aşağısına.
Bırak abi bana. Bana bırak. Abi 75 santim.
75. Yani fireli aynası var. Bir de yukarıda parça olarak boyanacak var. Yani parça olarak kaplanacak. Yani şu yukarısı parça komple tavan kaplanmayacak.
Ama işte
Burada ufak kalıyor.
Birden ufak kalıyor. Hadi birden ufak kalması bir şey değil. Onu bir şekilde pulla mulla.
Peki ters tarafa, karşı tarafa olur mu? Karşı tarafa deneyelim.
Döndürdüğün zaman zaten daha çok uzatman gerekiyor.
Evet Yunus Usta.
abi işte tahminen hesap yaptık kilosunu. Sultanın belli bir tonajı var.
Medefe.
Hemen efendim pardon. 40-45 civarında bir ağırlık yapıyor bu oturma grubu abi.
Ağırlık geliyor.
O da herhalde neticeyi etkilemez tahminen.
Çok etkileyeceğini sanmıyorum. Zaten mevcut koltukları da vardı. Burada depolama alanımız oldu kocaman.
Evet, şurada bir depolama alanımız var abi.
Önleri zaten menfez açacağız zaten.
Evet abi.
İşte yaptım işte.
Evet.
Evet.
Şahane oldu ya.
Ya ahşabın içine girdiği her şey güzeldir yani.
Evet.
Tabii maun zaten parladığı zaman nasıl diyorsun o zaman sen şeyi koltuk nasıl otursun arkaya?
Tamam, güzelmiş.
Yani masifin önde kalması, yani masifin gözükmesi önemli. Masiften aşağısı döşeme olursa
Değil mi? Çünkü öbür türlü olursa masifi yapmamızın bir anlamı kalmaz zaten. Yani masifi aynen masifi yapmanın bir anlamı kalmaz.
manası kalmaz. Evet yani. Yoksa güzelim ahşabı gizledikten sonra buraya koymanın hiçbir mantığı yok.
Hiç anlamı yok.
Bir de vernik sürdükten sonra zaten bu da kendisini göstereceği için.
Cayır cayır yanacak zaten.
Tabii.
Burada zaten alt parçası var. Sonra burası kapattığımız zaman zaten çıkacak ortaya.
Kısaca biz bunu ayı börten diyoruz abi.
Ayı börten.
Evet.
Tapa yani.
Evet abi.
Evet, tapa mağaramı çıktı.
Evet abi.
Hani?
Oğuzhan ne yapıyorsun? Babanın videosu.
<laughs> Şu an babamın videosunu izliyorum.
Abi adamda ama artistlik var ya. Adamda artistlik var abi.
Vallahi abi.
Çözümler süper.
Ne yapalım? Ondan sonra çözdük ama kapıyı.
Abi versene.
Ayı böğürten ha?
Evet abi. <laughs>
Sana verdiğim tarafı üstü.
Yok üstü değil, şeyine suyuna bakıyorum abicim.
Ha. Kılıcına ve suyuna da var değil mi bunlarda?
Evet abi. Sen görebiliyor musun? Suyunu.
Görüyorum.
Ha, iyi. Ben
Adam genç, görecek tabii.
şaşırırsam sorarım yani.
Bizde yok. Nerede? Yakın yok kaldı gözde.
Ben körüm abi.
Bak gene yakın gözlüğümü almadan geldim.
Bunu at abi.
Kenan Bey.
Şey var üstünde. Palet izi var. O var işte.
Ne yapacağız? Yarım atma.
Birer yarım aslında göreyim diye. Evet, göremiyorum.
Şimdi Yunus Usta yatağın ölçülerini verecek. Burada bir radüsümüz var. Şurada görüldüğü üzere.
Evet abi.
90 derece geliyor, yuvarlanarak çıkıyor.
Evet abi.
Radüsü göstereyim bir iyice de. Şöyle bir radüs geliyor.
Hakan abi cam yerini açtım. Sikayla bastım onu oraya. Aşağı şey koydum. Marın köpük koydum.
Üzerine basıldığı zaman ezilmesin diye.
Tabi tabi küvetin altına.
O densitesi yüksek galiba değil mi? Sert.
Çok yüksek densite zaten biz ona vida da salabiliyoruz yani. Öyle sağlam bir malzeme.
Harika. Oo, bayağı.
Ya öyle yani abi. Vida da tutuyor yani. Ve epoksi.
Epoksi de yapıştırabiliyorsun.
Elbette tabi abi yani.
Evet, malzeme şu.
Çok kalite bir malzeme yani. Evet.
Arkadaşlar evet, oha bu ne?
Onu bilen bilir zaten Hakan abi.
Bu ne? Acayip bir şey ya. Tırnak falan girmiyor buna.
Evet. Ne diyorum, vida sıkıyoruz biz ona yani.
Gördüğünüz üzere evet, tuvaletimiz de bitti.
Evet. Şimdi içeridekileri yapıyoruz abi.
İçeri doğru geçeceğiz şimdi.
Var ya. O.
Evet, kilerimiz burada.
Evet abi.
Burası arkası anladığım kadarıyla değil mi?
Burası arkası abi.
Ne yapmayı planlıyorsun? Kileri nasıl yapacaksın?
Şimdi abi bak kilere çok kaliteli bir bizim şeyimiz var. Çekmecemiz var. Frenli çekmece bu. Tendon ray diyorlar buna.
Hı hı.
Şöyle eline ittirdiğin zaman bir süre sonra kendisi çekiyor bunu böyle.
Çok güzel.
Frenliyor. Yani bir ani manevrada filan çekmece açılma yapmayacak yani.
Hızlı. Süper.
Marinde de bunu biz kullanıyoruz zaten. Yani tamamen marin malzemeyle bitireceğiz işi inşallah abi. Sikası, işte çekmecesi.
Şey ne derler? Kileri nasıl yapacaksın? Çekmece mi olacak? Kapak mı olacak?
Şimdi abi bu şunun duruşu aslında kaldırabilirdik ama şimdi tutkallı bu.
Hiç elleme.
Burası üst. Yani üstte büyük bir kapak var şöyle.
Tamam.
Burada da 3 tane çekmece.
Tamam. Üst tarafta olacak çekmeceler.
Altta.
Altta olacak.
Çekmeceler altta. Kapak üstü olacak.
Tamam.
Oraya da bir iki tane raf koruz abi. Kullanışlı olur yani.
Hah, Mert geldi.
Ben rahat edeceğim mi? Ona göre, benim rahatıma göre.
<laughs> Tamam.
Her şey, her
<laughs> Tamam.
Mert geldi arkadaşlar.
şey.
Tanıyorsunuz değil mi? İkinci videoda Mert'in şeyi vardı. Artık bugüne kadar yaşamamışık. Şu sesini bastık deyişi vardı.
Evet efendim. Şimdilik böyle gidiyor. Bir şey belli oluyor mu bilmiyorum ama şu anda ben bir elimle tutuyorum, bir elimle Yunus Usta içeriden sıkıyor camı. Bu durumda camı da takmış olduk.
Hakan abi yine yardımın gerekiyor.
Gerekiyor. Ne yapıyoruz abi şimdi?
Bunu vidalayacağız abi.
Çekeceğiz.
Evet abi, sikasını sıktım.
Tamam.
Şimdi sen buradan bir tutarsan şöyle duruyor ama yine de ben içeri geçince.
Tamam, ben sağlam alıyorum abi. Gel.
Evet abi.
Gördüğünüz gibi mutfak camımız burada sorunsuz bir şekilde duruyor. Yani silme geçiyor. Bakın şimdi göstereceğim. Kapattığım zaman silme bir şekilde kapanıyor. Şimdi camı kapatıyoruz. Açtığımız zaman bu kadar açabiliyoruz. Şu kadar açılabiliyor. Bu kadar da çok yeterli ama buraya bir zincir koyarak muhtemelen bunu daha fazla açılmasını, yani cam açıkken, cam biraz daha fazla açıkken kapının açılmasını engellemek için oraya bir zincir koyacağım. Bir stoper zinciri koyacağım. Sürgülü kapıdan çok daha rahat olacak gibi gözüküyor. Bayağı kalın malzemeymiş.
Sultanın kendi şu şey kalınlığı var. Bir de altta bizim kuşağımız var dedim ya.
Doğru.
İkisinin kalınlığı bu kadar.
Evet. Ocağımız geldi.
Hocamız geldi.
Süper.
Yunus Ustam onu seyyar yapabiliriz değil mi? Gerektiği zaman sökülebilir.
Tabii tabii abi.
Evet, gayet iyi fikir oldu.
Bu hemen olmayabilir ama.
Efendim?
Bu hemen olmayabilir. Ama oldu.
Yok, şak diye oldu.
Tüh.
Mete'nin dediği gibi lavabo geldi. Ne gelmişti onlara? Elektrik su geldiydi. Gaz geldi. Bizde gaz var. Lavabo var, su yok. Şerif Ustam eline sağlık.
Rica ederim.
Şimdi bunları yerine kaldıracağız depoya. Arkasından bütün işlemler bittikten sonra tekrardan montajını yapacağız.
Yok zaten sana demedim ben.
Yatak şu anda bitti.
Yunus abime dedim.
Yatağın başındaki dolabımız da hazır. Dolabımız geldi. Şimdi tuvaletimizi açıyoruz. Tuvalet ne tarafa doğru açılıyormuş? Bakalım bu tarafa doğru açılıyormuş. Evet, tuvaletimiz hazır. Modüllerini bağlayacağız. Mutfağımızı buradan bakalım bir. Görüntümüze buzdolabımız yerinde. Kiler, oturma grubu ve bu tarafa koyacağımız malzemeler. Biz şuna karar verdik. Şerif Ustam'la dedi ki şunu kullanmayalım. Onun yerine bu çok kaba duruyor. Buraya güzel bir pano yapalım. Teknelerdeki olduğu gibi. Elektrik tesisatımızı buradan yapalım dedik. İyi fikirdi. Böyle devam edeceğiz. Bakalım. Daha sürüyor.